Hej allihopa. Dagska altı prata om något riktigt spännande, Vogk Planet karıştırıcı. För er som inte vet vad det är, så är det en maskin som används för att blanda olika planeter tillsammans. Det låter kanske lite galet, men det är faktiskt en riktigt cool teknik som kan användas för att skapa och spännande planeter. I den här videon kommer jag att gå igenom hur Vogk Planet karıştırıcı fungerar, vilka fördelar det finns med att använda den, och vilka spännande möjligheter den öppnar upp för framtiden. Så häng med, för det här kommer bli en riktigt intressant resa. Vogk Planet mikserler, hamur karıştırma işlemini kolaylaştırmak için tasarlanmış mutfak aletleridir. Bu mikserler, geleneksel mikserlerden farklı olarak, kase etrafında dönen bir karıştırıcı başlığına sahiptir. Bu hareket, hamurun eşit şekilde karışmasını ve yoğrulmasını sağlar. Vogk Planet mikserler, farklı hız ayarlarına ve çeşitli karıştırma başlıklarına sahiptir. Bu özellikler, farklı hamur türleri için farklı karıştırma işlemlerine olanak tanır. Örneğin, düşük hızda çırpma işlemi için tel çırpıcı, yüksek hızda yoğurma işlemi için hamur kancası kullanılabilir. Vogk Planet mikserlerin çalışma prensibi, karıştırıcı başlığının kase etrafında dönmesi ve aynı zamanda kendi ekseni etrafında dönmesidir. Bu hareket, hamurun her noktasına ulaşmasını ve eşit şekilde karışmasını sağlar. Vogk Planet mikserler, farklı çeşitlerde bulunabilir. En yaygın çeşitleri şunlardır: Stand mikserler. Bu mikserler, tezgah üzerine yerleştirilen ve sabit bir tabana sahip olan mikserlerdir. El mikserleri. Bu mikserler, elle tutulan ve taşınabilir mikserlerdir. Mini mikserler. Bu mikserler, küçük boyutlu ve az miktarda hamur karıştırmak için tasarlanmış mikserlerdir. Vogk Planet mikserler, farklı cihaz ve ekipmanlardan oluşmaktadır. Bu cihaz ve ekipmanlar, mikserin çalışmasını ve farklı karıştırma işlemlerini gerçekleştirmesini sağlar. Cihazlar, motor, mikserin çalışmasını sağlayan elektrik motoru, şanzıman, motorun gücünü karıştırıcı başlığına ileten şanzıman, hız kontrol düğmesi, mikserin hızını ayarlamak için kullanılan düğme, karıştırıcı başlığı, hamuru karıştırmak için kullanılan başlık, kase, hamurun karıştırıldığı kase, ekipmanlar, tel çırpıcı, çırpma işlemi için kullanılan ekipman, hamur kancası, yoğurma işlemi için kullanılan ekipman, dökme kancası, hamuru kaseye dökmek için kullanılan ekipman, koruyucu kapak, karıştırma sırasında hamurun etrafa sıçramasını önlemek için kullanılan kapak. Vogk Planet mikserlerin paslanmaz çelik hazneli modelleri, dayanıklılık ve hijyen açısından tercih edilen modellerdir. Paslanmaz çelik, korozyona ve çizilmeye karşı dayanıklı bir malzemedir. Bu nedenle, paslanmaz çelik hazneli mikserler, uzun ömürlü ve kolay temizlenebilir özelliktedir. Paslanmaz çelik hazneli Vogk Planet mikserlerin incelemelerinde, genellikle şu özellikler vurgulanmaktadır. Dayanıklılık, paslanmaz çelik hazne, uzun yıllar boyunca kullanım için dayanıklıdır. Hijyen, paslanmaz çelik, bakteri ve küf oluşumunu önleyen hijyenik bir malzemedir. Kolay temizlik, paslanmaz çelik hazne, kolayca temizlenebilir ve yıkanabilir. Estetik görünüm, paslanmaz çelik, şık ve modern bir görünüme sahiptir. Vogk Planet mikserler, hamur karıştırma işlemini kolaylaştırmak için tasarlanmış mutfak aletleridir. Bu mikserler, farklı hız ayarlarına ve çeşitli karıştırma başlıklarına sahiptir. Paslanmaz çelik hazneli Vogk Planet mikserler, dayanıklılık ve hijyen açısından tercih edilen modellerdir. Vogk Planet Mixer Finsian Mandorika Stırlakar, Fransma modeller Medan kapacitet pa tre liter till stora modeller medan kapacitet pa seven liter. Den model duval gerber orpadina behovo c hurmiket duvan lik tvisbakar. Omdofta bakar stora satser brödeller kakor, behöver du en modell med större kapacitet, men om du bara bakar små satser då jehta, räcker en mindre modell. Effekten på en planet mixare matsivat, jo högre watt, desto kraftfullare är mixern. En kraftfullare mixer kan hantera ingredienser och kan blanda ingredienserna snabbare. Om du planerar att använda din mixer för att göra tunga degar, som bröddeg, behöver du en modell med en högre effekt. Men om du bara använder den för att blanda lätta degar, som pannkakssmet, räcker en modell med lägre effekt. De flesta planetmixrar har flera hastigheter, så att du kan välja den hastighet som passar bäst för det du blandar. Låga hastigheter är bra för att blanda ihop ingredienserna, medan höga hastigheter är bra för att vispa luft i smeten. Vissa modeller har även en pulsfunktion, som ger dig extra kraft när du behöver det. Många planetmixrar levereras med en med olika tillbehör, som en visp, en äggkrok och en flat blandare. Dessa tillbehör kan användas för att göra en mängd olika saker, som att vispa grädde, knäcka deg och blanda smet. Vissa modeller levereras även med andra tillbehör, som en köttkvarn eller en pastamaskin. Många användare är nöjda med sina Vogk Planet mixrar. Dessa ger att mixern är kraftfull, mångsidig och lätt att använda. De gillar också att mixern är snygg och stilren. Vissa användare har klagat på att Vogk Planet mixrar är dyra. De har också klagat på att mixern är tung och svår att flytta. Sammantaget är Vogk Planet mixrar ett bra val för alla som letar efter en kraftfull och mångsidig mixer. Mixern är dock dyr, så det är viktigt att överväga om den är värd priset för dig.